Merhaba sevgili öğrenciler, Fen Deneyleri kanalına hoş geldiniz. Ben Yavuz Hoca. Bugün sizlerle Nisan ayı Fen Bilimleri örnek sorularını birlikte çözeceğiz. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı bu ay Nisan ayı örnek sorularını erken yayınladı. Bunun sebebi şu, büyük ihtimal Nisan ayı içerisinde bir tane daha örnek sorular yayınlayacak çünkü ay sonuna doğru. LGS'ye 2 ay kala daha fazla soru yayınlamamak için böyle bir şey yaptıklarını söyleyebiliriz. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci sorumuz COVID-19 sorusu, koronavirüs sorusu. Güncel bir soru. Muhtemelen LGS'de de böyle bir güncel soru bekliyoruz. Şimdi burada COVID-19 ile alakalı bir afiş verilmiş. Bu afişte hangi kutucuk virüsün mutasyona uğradığı konusunda bilgi içermektedir diyor. Birinci kutucuğu okuduğumuzda koronavirüslerin yapısından bahsediyor. Tek iplikli nükleik asit bulunduran virüslerdir diyor. Bir hücreyi istila eden virüs o hücrenin bazı bileşenlerini kullanarak kendisini kopyalar diyor. Daha sonra bu kopyalar diğer hücreleri enfekte eder. Çoğalmasından bahsediyor. İkinci kutucuğa geçtiğimizde korunmak için alınacak önlemlerden bahsediyor. Üçüncü kutucuğa geçtiğimizde ise yapılan bir çalışmada COVID-19'a yakalanan 9 kişiden izole edilen koronavirüs genom dizilerinin analiz edildiğini ve bu genetik dizilerin %99,98'inden fazlasının aynı olduğu bulunduğu diyor. Yani koronavirüs bulaşan 9 kişiden bu virüs alınmış. Bununla alakalı analiz yapılmış. %99,98'i 9 kişinin de aynısı çıkmış. Daha sonraki ifadesinde diyor ki yakın zamanda bulaşan virüs çok daha önce bulaşmış olsaydı gen dizilimindeki farklılık daha fazla olurdu. Yani diyor ki şimdi koronavirüs 1960'lı yıllardan beri var olan bir virüs. Neden COVID-19 diyoruz? Çünkü 2019'un Aralık ayının son günlerinde geldiği için, yani 2019'un 19'u koronavirüs de 1960 yıllarından beri süregelen çıkan bir virüs çeşidi. Biliyorsunuz virüsler sürekli mutasyonla kendisini değiştirip belirli aralıklarla tekrar karşımıza geliyor. İşte bu Covid-19'da daha önce farklı versiyonları varmış ama bu sene Aralık ayında karşımıza bu şekilde çıkmış. Yakın zamanda bulaşan virüs çok daha önce bulaşmış olsaydı diyor, önceki yıllarda gelmiş olsaydı bu virüs diyor, gen dizilimindeki farklılık daha fazla olurdu. Daha fazla olmamasının sebebi ne? İşte burada da bize koronavirüsün mutasyona uğradığını söylemiş oluyor. Dolayısıyla birinci sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. İkinci soruyla devam edelim. 2019 yılında yayınlanan Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli'ne göre Rapora göre insanlar sanayi devriminden sonra yerkürenin ortalama sıcaklığını 1 derece arttırmışlardır diyor. Hatırlarsanız 2-3 gün önceki iklim konumuzu işlerken, konu tekrarı yaparken bu IPCC'den bahsetmiştik. Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli ifadesinden, önemli olduğundan, küresel ısınmadan buradan bahsetmiştik. Bunu şimdi Nisan ayı sorularında karşımıza gelmiş. Bu artış kuraklık, sel gibi olaylara ve deniz seviyesinde yükselme gibi sonuçlara neden olmuştur diyor. Bu rapora göre yerküre 1,5 derece daha ısınırsa diyor geri dönüşü olmayan sonuçlara neden olacaktır. Geri dönüşü olmayan sonuçları engellemek için insanların hangilerini yapması doğrudur diyor. Yürüyerek gidilebilecek yerlere motorlu taşıt kullanmadan ulaşmak doğru bir davranıştır. Yani yürüyün diyor. Yürüyebilerek gidebileceğiniz yerlerse yürüyün diyor. Doğru bir davranış. İkincisi ifade tarımsal üretime uygun olan orman alanlarını tarım alanına çevirmek. Yani ağaçları kesin, orada diyor tarım alanı açın diyor. Ormanlara zarar vermek, ormanlara ağaçları kesmek küresel ısınmayı azaltan değil arttıran bir faktördü. O yüzden bu olumsuz bir davranış. Bunu yapmamamız gerekiyor. Üçüncüsünde ise enerji üretimi için fosil yakıt yerine rüzgar, güneş, dalga gibi doğal kaynakları, yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmamız gerekir. Bu da doğru bir ifade. O yüzden sorumuzun cevabı 1 ve 3 Ceyhan olacak. Üçüncü sorumuza geçtiğimizde cadde sineği larvaları çakıl, kum, dal parçaları gibi maddeleri ipek ile bezeyerek koruyucu koza oluşturuyormuş. Şu oluşturdukları kendi doğal kozaları. Bir sanatçı da bu larvaların koza oluşturma faaliyetinden yararlanarak onların birer kuyumcu gibi üretim yapmasını sağlamış. Kozaların oluşturulduğu yerlere, etrafına, larvaların etrafına pul ve safir gibi değerli malzemeleri serpiştirerek onların, yani bu böcekleri, sineklerin bu mücevherleri kullanıp kozalar hazırlamasına aracılık etmiş. Olgunlaşan larvalar yuvalarını terk ettiğinde geriye süslü birer boncuğa benzeyen sanat eserleri kalmıştır. Sanatçı bunları alıp ipe dizerek kolyeler ve bilezikler üretmiştir diyor. Buna göre cadde sineği larvaların davranış özellikleri ve bundan yararlanan sanatçı ile ilgili hangisi doğrudur demiş. A şıkkına baktığımızda larvaların doğal ortamdaki maddelerle oluşturduğu koza avcılardan korunmasını sağlayarak yaşama şansını arttırır. Sineklerin, böceklerin larva oluşturması onların üreme şansını, yani yumurtalarını korumasını sağlayan bir adaptasyondur. Dolayısıyla yaşama şansını arttırır. Doğru bir ifadedir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkımız olacak. Dördüncü sorumuza geçtiğimizde bir kelebek sorusu. Radyasyona uğramış bir kelebek. Radyasyon sızıntısından önceki halini ve radyasyon sızıntısından sonraki halini vermiş. Paragrafı okuduğumuzda 2011 yılında Japonya'da oluşan deprem ve tsunami'den sonra Fukushima nükleer santralinde radyasyon sızıntısı meydana gelmiştir. Bir süre sonra santralin çevresinde yaşayan Lisenid ailesinden mavi kelebek türünün görünüşünde bazı değişiklikler gözlenmiştir diyor. Bu kelebekler üzerinde yapılan araştırmalar sonucunda iki nesil sonra bile kanatlarında küçülme ve gözlerinde de şekil bozukluğu olduğu belirtilmiş. Kazadan 2 ay sonra santrale yakın bir bölgeden toplanan bu türe ait kelebekler laboratuvar ortamında yetiştirilmiş. Bir sonraki nesilde mutasyona uğrayan özelliklerin görülme olasılığı %18 artmış. Yani bu canlıyı etkilenen bu mutasyon neden yavrulara aktarılmıştır? Demek ki bu mutasyon kalıtsal bir mutasyondur. Biz mutasyonları ikiye ayırıyorduk. Vücut hücrelerinde meydana geliyorsa sadece o canlı etkileniyordu. Kalıtsal olmuyordu. Yavru canlıya aktarılmıyordu. Ama üreme hücrelerinde meydana gelmişse kalıtsal oluyordu. O zaman ne diyeceğiz burada? Yavru hücrelerde görüldüğünü gördüğümüze göre demek ki bu mutasyon nükleer santralden sızan radyasyonun neden olduğu mutasyon üreme hücrelerinde bir mutasyonmuş. Devam edelim. Bu kelebeklerle sağlıklı kelebekler çiftleştirildiğinde mutasyona uğrama oranı %34'e yükselmiş. Bu oran giderek artmış. Buna göre hangilerine ulaşabilir diyor. A şıkkını okuduğumuzda laboratuvarda üremeleri sağlanan kelebeklerin tamamında sızıntı etkisi gözlenmiş midir? Bununla ilgili bir bilgi yok bize. Kelebeklerin tamamında değil bir kısmında bu etki gözlenmiş. Yani o bölgede yaşadı diye bütün kelebekler değişiklik olacak mı? Hayır, olmayacak. B şıkkına geçtiğimizde mutasyona uğramış bireylerin sağlıklı bireylerle döllendirilmeleri sızıntının etkisini azaltmış mıdır? Bakalım şurada ne demişti son cümlemizde? Sağlıklı kelebeklerle çiftleştirildiğinde mutasyona uğrama oranı daha da artmış, azaltmıştır diyor. O yüzden B şıkkımız da yanlış. C şıkkına baktığımızda mutasyon üreme hücrelerinin meydana geldiğinin kanıtı kelebeklerdeki değişimin sonraki nesillere gözlenmesidir. O yüzden sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. Beşinci sorumuza geçtiğimizde bir kalıtım sorusu, çaprazlama sorusu. Melez mor çiçekli bezelye ile beyaz çiçekli bezelyenin çaprazlanması gösterilmiş diyor şemada diyor. Her aşama kendinden önceki aşamanın doğru olduğu kabul edilerek çaprazlama işlemi tamamlanmıştır diyor. Buna göre hangisi söylenemez? Birinci aşamada allelleri mor olanı büyük M, beyaz olanı küçük m ile göstermiş. Doğru dedik, tik attık. İkinci aşamada mor çiçeğin genotipini nasıl mor çiçekti? Melez mordu. O zaman büyük M büyük M değil, büyük M küçük m göstermesi lazımdı. İkinci aşamada bir hata yapmış. Beyaz çiçeği doğru göstermiş. Burada bir sıkıntı yok. Üçüncü aşama ne demişti bize? Önceki aşamanın doğru olduğu varsayılarak. Yani büyük M küçük m ile değil de burada yazdığının ile çaprazlayacak. Dolayısıyla büyük M büyük M ile küçük m küçük m'yi çaprazlamış. Tamamı da saf baskınla saf çekini çaprazladığım için hepsi melez olur. Heterozigot melez yavrular oluşmuş oldu. Dördüncü aşamada da oluşan F1 dölü, yani şu büyük M küçük m heterozigot olan saf bir dölüyle bahsediyor. Fenotipi %100 mor çiçeklidir diyor.
Evet, 4 bireyin 4'ü de mor çiçeklidir. Heterozigottur. Bu ifademiz de doğru. O zaman hangisi söylenemez? Bakalım. Birinci aşamada alellerin gösterimi doğru mudur? Evet, alelleri doğru göstermiş. İkinci aşamada mor çiçekli bezelyenin genotipini yanlış mı vermiş? Evet, yanlış vermiş. Ne demesi lazımdı? Melez mor olduğu için büyük M küçük m demesi gerekiyordu. C şıkkında üçüncü aşamada çaprazlamaya göre oluşan F1 dölünün genotipi doğru mudur? F1 dölünün genotipi çaprazlamaya göre doğru. Aslında yanlış. Yani şurada şununla çaprazlaması gerekiyordu ama şu bir soruda bize her aşama kendinden önceki aşamanın doğru olduğu kabul edilerek tamamlanmıştır dediği için F1 dölünün genotipi doğru verilmiştir. D şıkkına baktığımızda ise dördüncü aşamadaki F1 dölünde melez birey oranı %75 midir? Hayır. Dördü de zaten büyük M küçük m olduğu için %100 melezdir olması gerekiyordu. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Altıncı sorumuz bir Jenga sorusu, basınç sorusu, katı basıncı soruyor. İki oyuncu görselleri ve hamleleri aşağıdaki verilen oyunu oynamışlar. Yalnız burada bu bir dikkat sorusu. Dikkati ölçen böyle birkaç tane soru var Nisan ayı sorularında. Masa üzerine etkiyen basınçla ilgili dediğine göre. Şimdi masaya bakıyorum. Masanın üzerindeki yere bakıyorum. Masa var, üzerinde bir tahta var. Tahtanın üzerlerine ben Jenga parçalarını koymuşum. Dolayısıyla benim buradaki bir Jenga parçasını alıp üste koymam, ortadaki bir Jenga parçasını alıp üste koymam ne yapmaz? Masaya etkiyen basıncı değiştirmez. Neden arkadaşlar? Çünkü ben masaya etkiyen tahtayı değiştirmiyorum. Tahtanın alanı büyütüp küçültmüyorum. Ben tahtanın üzerindeki ağırlığa neden olan parçalardan bir tanesinin yerini değiştiriyorum. Ama ağırlığını da değiştirmiyorum. Dolayısıyla ağırlık değişmezse katı basıncı neye bağlıydı? Ağırlık ve yüzey alanına bağlıydı. Yüzey alanı değiştirmiyorum. Neden? Çünkü tahta değişmedi. O zaman basınç değişmez. Ağırlık da değiştirmiyorum. Buradan aldığımı üste koyuyorum. Buradan aldığımı üste koyuyorum. Bu parçaları alıp dışarı koysaydı basınç azaldığı için, ağırlık azaldığı için basınç azalır diyecektim. Ama almışım yukarı koymuşum. Ağırlık azalmıyor. Yüzey alanı azalmıyor. Çünkü tahta masaya tamamen temas ediyor. Tahta aynı olduğu gibi duruyor. Dolayısıyla ne olacak burada? Birinci başlangıçtaki basınçla birinci hamleden sonraki basınç, ikinci hamleden sonraki basınç hepsi birbirine eşit olacak. Hiçbir değişiklik olmaz. Buna göre hangileri doğrudur? Başlangıçta en fazladır basınç demiş. Yanlış. Birinci hamle yapıldıktan sonra artar demiş. O da yanlış. İkinci hamle yapıldıktan sonra değişmez demiş. Doğru. O yüzden cevabımız yalnız 3 olacak, Bursa. Yedinci sorumuza geçtiğimizde bir sıvı basıncı sorusu. Sıvı basıncını farklı bir deney yaparak bizim karşımıza sormuş. Burada dikkat etmemiz gereken şey birinci şekil, ikinci şekil ve üçüncü şekil zaten nispeten daha kolay. Neden? Bize soruda neyi sormuş? Deney düzeneklerinin hangileriyle hipotezin doğruluğunu ispatlar? Hipotezimiz neymiş? Sıvı basıncı sıvının yoğunluğu arttıkça artar mı? Şimdi ikinci düzeneye baktığımda biri su, biri zeytinyağı. Sıvıların yoğunlukları farklı. Aynı derinliklere batırmışım. Buradaki silindirin ucuna geçirdiğim esnek balondaki bombeleşme miktarı daha fazlayken buradaki daha az olmuş. Bu da neyi gösterir bana? Burada yapılan sıvı basıncının fazla, buradakinin az olduğunu gösterir. O yüzden 2 olacak. Üçüncü deney düzeninde de yine birini sağa doğru, birini sola doğru yatırmış ama yine A açısıyla yatırdığı için ve üzerlerinde yine aynı seviyede su olduğu için burada da yorum yapabilirim. Çünkü biri su, biri zeytinyağı ve yine aynı burada balondaki bombeleşme, kubbeleşme miktarına bakarım. Burası yüksek çünkü su yoğunluğu fazla. Burası alçak. Burada da zeytinyağı var. Dolayısıyla 2 ve 3'ün olduğunu anladık. 1 var mı ona bakacağız. Öğrencilerin en çok hataya düştüğü yer burası olabilir. Çünkü bu bir dikkat sorusu demiştik dediğim gibi. Burada öğrenci şunu düşünüyor, hemen şekle bakıp aldanıyor. Bu az batırılmış, bu çok batırılmış. Ne yapamam? Ben o zaman buradan, bu deneyden bir sonuca varamam diye düşünüyor. Halbuki öyle düşünmeyeceğiz. Birinci suyun içine batırılan balondaki bombeleşme miktarıyla ikincideki zeytinyağı batırılan düzenekteki bombeleşme miktarının üst kısmına bakacağım. Bakın ikisinde de ne var? Şu seviyeden çizgiyle çektiğim yerdeki kırmızı çizgiyle çektiğim yerin üstünde H seviyede su var. Bunun da H seviyede zeytinyağı var. Buradaki H seviyedeki suyun yaptığı basınç şeklin alt tarafındaki balona etki etmiş. Balon çok yükselmiş. Buradaki zeytinyağının hazırladığım şeklin üst kısmındaki balona etki ettiği basınç az gösterilmiş. Neden? Çünkü balon az bombeleşmiş, esnekleşmiş. Dolayısıyla o zaman ben şuradaki H seviyeleri eşit olduğu için, birisi su, biri zeytinyağı olduğu için bu deneyden de sıvı basıncının sıvı yoğunluğu arttıkça artacağını ne yapabilirim? Söyleyebilirim. O yüzden sorumuzun cevabı 1, 2 ve 3 olacak arkadaşlar. 8. soru. Gaz basıncı sorusu. İçi gaz dolu tüpün üzerinde özdeş vanalar bulunmuş. Biliyorsunuz gazlar içerilerinde bulunduğu kabın bütün yüzeylerine eşit basınç uygulardı. Yani 1 numaralı kısma, işte en üst kısma, en alt kısma, 3, 2 numaralı kısma, 3 numaralı kısma ne fark etmez. Her tarafta basınç eşittir. Dolayısıyla Ben muslukları açtığımda 1, 2 ve 3 numaralı musluklardan çıkan gazların basınçları eşit olduğu için önlerine konulan rüzgar güllerinde ne yapar? Eşit döndürürler. Bakalım vanalar aynı açıldığında rüzgar güllerinin dönüşleriyle ilgili hangisi doğrudur diyor. M'nin dönme hızını arttırmak için ikinci vana yukarı takılmalıdır. Aşağı yukarı olmasıyla bir bağlantısı yoktu söylemiştik. O yüzden A değil. Tüm rüzgar gülleri aynı anda eşit hızlarla dönmeye başlar. O yüzden sorumuzun cevabı Bursa olacak. Geçiyoruz 9. sorumuza. 9. soru bir kimyasal tepkime sorusu ve bileşik oluşum sorusu. Oksijenli suyu açık yaraya döktükten sonra oluşan durumlar gösterilmiş. Yara üzerinde köpürme meydana geliyormuş ve bir süre sonra yara üzerinde su oluşuyormuş ve oksijen gazı çıkışı oluşuyormuş. Köpürme oksijenli suyun enzim etkisiyle parçalanmasından kaynaklanıyormuş. Yaraya döktüğümüz hidrojen peroksit köpürmeye başlıyorsa köpürme ve sonuçta suya dönüşüyorsa ve oksijen gazı buradan ayrılıyorsa bu bunun bize kimyasal değişim olduğunu gösterir. Dolayısıyla bu olay kimyasal tepkimeye örnek verilebilir. Birinci ifademiz doğru diyoruz. İkinci ifadeye baktığımızda oksijenli suyu oluşturan atomlar arası bağlar korundu mu? Hayır. Neden? Şimdi burada ne dedik? Bir süre sonra yara üzerinde su oluşmuş, döktüğüm oksijenli su suya dönüşmüş ve gaz açığa çıkmış. Su ve gaz birbirinden ayrılmış. Dolayısıyla bağlar korunmamış, bağlar kopmuştur diyoruz. Üçüncü ifadeye baktığımızda oksijenli su, oksijen ve suyun özelliklerini mi gösterir? Hayır. Oksijenli su bir bileşiktir. Bileşikler onları meydana getiren maddelerin, elementlerin ya da atomların özelliklerini göstermiyordu. Çünkü kimyasal değişim geçirerek yeni bir madde bileşik oluşturuyorlardı. Dolayısıyla oksijenli su, oksijen ve suyun özelliğini göstermez. Bu yüzden cevabımız yalnız bir Adana olacak. Son sorumuza geldiğimizde, son sorumuzda asit baz sorusu. Çeşme suyunda bulunan kalsiyum içerikli bileşikler belli bir süre sonra metaller üzerine yapışıp kireç tortuları oluşturur. Metal kaplar içinde zamanla oluşan kireç tortularının temizlenmesi için bir deney tasarlanmış. Deney için 4 bölmeli bir metal kap hazırlanmış. Bu tortuların üzerine diğer bölmelere taşınmadan eşit miktarlardaki şekildeki maddelerden damlatılmış. Birinci bölmedeki tortunun üzerine asit, sirke damlatmışım. İkinci bölmedeki tortunun üzerine nötr saf su damlatmışım. Üçüncü bölmedeki tortunun üzerine çamaşır suyu yani bazik bir madde damlatmışım. Dördüncünün üstüne de yine kuvvetli bir asit olan tuz ruhu damlatmışım. Bu deney sonucunda bana 4 tane bilgi vermiş yan tarafta. Deneye göre hangileri doğrudur diyor. Birinci bölmedeki tortunun dağıldığını görmüş. O zaman kalsiyumla asit tepkimeye girmiş diyebilirim.
O zaman ben bu kireci temizlemek istiyorsam ne kullanabilirim? Asit kullanabilirim. Dolayısıyla birinci ifadede kirecin temizlenmesi için sirkeli su kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Bir doğru. Devam ediyoruz. İkinci ve üçüncü bölmelerde tortular üzerinde herhangi bir değişim gerçekleşmemiş. Yani nötr olan maddelerle bazik olan maddeler kalsiyuma bir etki yapmamışlar. O zaman ikinci ifadeye baktığımızda baz özelliği gösteren kimyasallar tortunun temizlenmesinde etkili değildir. Bu da doğru arkadaşlar. Çünkü ne yaptı? Çamaşır suyu tortuyu temizlemedi. Bu yüzden etkili değil. Devam ediyoruz. Dördüncü bölmede tortunun dağıldığını, bakın birde de dağılmıştı, dörtte de dağıldı. Ve devamında diyor ki metal levhanın aşındığı gözlemlenmiştir diyor. Yani asit metale bir şey yapmazken tuz ruhu kuvvetli bir asit olduğu için tortunun etrafındaki metal levhaya zarar vermiş. O zaman bunu metal levhada taşımak güvenli midir? Tabii ki güvenli değildir. Bir müddet sonra metali aşındırır ve çevreye zarar verir. Üçüncü ifadeye baktığımızda pH değeri 7'den küçük olan tüm maddeler. Bakın tüm maddeler diye genellemiş. Yani bütün asitler değil. Zayıf asitler kullanılabilir. Bir zarar yoktur ama kuvvetli asitler kullanılamaz. Metallere zarar verir. Kireçlenmeyi önlemek için güvenle kullanılabilir diyor. Güvenle kullanılamaz. Metali ne yapar? Metali mermeri aşındırır, zarar verir. O yüzden üçüncü ifademiz olmayacak. Cevabımız 1 ve 2 Adana olacak. Evet arkadaşlar, Nisan ayı örnek sorularımız bu kadardı. Fen Deneyleri kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.